Rüya Bahçesi. Bir zamanlar, Alice adında genç bir kız vardı. Alice her gece rüyalarında muhteşem bir bahçeye giderdi. Bu bahçe, rengarenk çiçeklerle dolu, büyülü bir dünyaydı. Alice, bahçenin güzellikleri karşısında büyülendi ve her gece yeni maceralar yaşamak için sabırsızlanırdı. Bir gece, Alice rüyasında bahçenin derinliklerine doğru yürürken, karşısına bir labirent çıktı. Labirentin içinde dolaşırken, tuhaf ve merak uyandıran yaratıklarla karşılaştı. Bir tavşan, bir kedi ve hatta bir şapkacı ile tanıştı. Her biri ona farklı bir şey öğretti ve ona yol gösterdi. Sonunda, labirentin sonuna vardığında, bir kapı buldu. Kapıyı açtığında, karşısında muhteşem bir şehir olduğunu gördü. Bu şehir, Alice'nin hayal edebileceğinden bile daha büyüleyiciydi. Alice şehri keşfederken, kendi iç dünyasındaki gizli güçleri keşfetti ve gerçek dünyadaki sorunlarla başa çıkmak için cesaret kazandı. Sabah olduğunda, Alice uyanırken, rüyasındaki bahçenin güzelliklerini ve öğrendiği dersleri unutmadı. Artık, gerçek hayatta da içindeki büyülü güçleri kullanarak zorlukların üstesinden gelebileceğini biliyordu. Bu hikaye, Alice'nin iç dünyasında bir yolculuğa çıkarak kendini keşfetmesini ve içindeki gücü bulmasını anlatıyor.
Kanalıma abone olup videonu beğenirseniz sevinirim. İyi seyirler.